Yapımcıyı şey gibi düşünmek lazım. Hani bir sürü parametrede bir takım fikirleri süzerek bir neticeye gitmesi lazım. Ama güçler ayrılığı da çok önemli. Yani e, senaristle yönetmen bazen aralarında şeye düşebilirler, anlaşmazlığa düşebilirler. Bazen hani işte e, bu yönetmenle oyuncunun yorumu arasında da olabilir. Ama burada dengeyi koymak, son sözü söylemek yapımcının işi. Ya her her yapım şirketinin farklı bir üslubu var. Yani herkesin farklı stratejileri var. Bu, bunun böyle çok doğrusal bir matematiksel bir şeyi yok. Formülü yok. Şuna göre yapıyoruz diye. Bizim şirket genelde duygularıyla hareket ediyor. Ee, ön sezileriyle böyle yapıyor. Ama sosyal psikoloji diye bir şey var. Biz bunu göz ardı edemeyiz. Çünkü kamuya dönük bir iş yapıyoruz. Ve o psikolojide o anda acaba e, işte halkın nasıl bir şey izlemek isteyeceği ya da ilgi gösterir mi ile ilgili kabaca da fikrimiz var, garantisi olmasa da. Burada bütün herkese e, yolları açık olsun diyorum. E, bana hani ulaştırmaya çalıştığınız bir şey olduğunda e, Sayın Dekanımıza istediğiniz şeyi ilettiğinizde zaten kendisiyle görüşüyoruz. O bize iletecektir.